Gitti tatilde olduğunu zannederken polis tarafından bir gün arandık. Oğlumuzun bir öğrenci kampında, sözde öğrenci kampı ama daha sonra öğreniyoruz ki buranın bir terör örgütü kampı olduğunu öğrendik. Tabii dünyamız yıkıldı. 8 tane arkadaşlar yakalandı. Hepsi de eylem yapmak üzereyken.
Türkiye bu sözleriyle tanıdı baba İsmail Ercan'ı.
Aldırış etmeyecek.
Oğlu Berk'in canlı bomba olmasından duyduğu endişeyi dile getirdi. İsmail Ercan'ın bu feryatlarından birkaç ay sonra basın organlarına bir haber düştü. Oğul Berk Ercan, İstanbul Yenibosna'daki karakola saldırı düzenleyen teröristlere destek için yapılan eylemde gözaltına alındı. Ardından da tutuklandı. Baba İsmail Ercan yılmadı. Son olarak çareyi İstanbul'daki Galatasaray Meydanı'nda bir basın açıklaması yapmakta buldu. Başkalarının çocukları hapse girmesin diye.
Hastaneye gidip orada polisle...
Ancak tam açıklamasını yaptığı sırada TAYAD üyesi bir grubun tepkisiyle karşılaştı. İsmail Ercan'ın astığı afişi bir anda yırtan eylemciler acılı babaya hakaret etti.
Sahipsiz görüyorsunuz.
Bir vur bakalım.
Nasıl yaparsınız?
Ne bu?
Örgüt değil mi?
Hangisi örgütmüş? Salak salak konuşma.
Doğru konuşun. Doğru konuşun.
Salağın sen tam teki yani.
Sizin gibi silahlı terör örgütüne kalmadı.
Niye savunmuyorsun? Hadi lan alçak.
Alçak sizsiniz.
Silahlı terör örgütüymüş.
5-6 TAYAD'lının saldırı girişimini ve yaşanan arbedenin büyümesini araya giren vatandaşlar engelledi. Baba İsmail Ercan, 18 yaşındaki oğlu Berk Ercan'ın cezaevinden çıktıktan sonra evine, yani yanlarına dönmesini istiyor.
Arkadaşlarını...